Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik ve az malzemeli yapılabilen harika bir balparmak tatlısı tarifim var. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yarım paket yani yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar yağ konusunda. İkisi de çok güzel oluyor. Ve içerisine şöyle orta boy çay bardağıyla yarım çay bardağı olacak şekilde ayçiçek yağımı döküyorum. Ve bir adet yumurta kıracağım. Evet, yumurtamı kırdım ve ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Hemen geldim. Şimdi içerisine şöyle yemek kaşığıyla gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı dolusu yoğurt döküyorum. Burada da yarım orta boy çay bardağı toz şekerim var. Onu da içerisine döküyorum. Yarım orta boy çay bardağı da irmiğim var. İrmiğimi de içerisine döküyorum. Bir paket vanilya katıyorum. Güzel aroma vermesi için tatlımıza. Ve şimdi bu malzemeleri elimle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, güzelce bütün malzemelerimi karıştırdım. Şimdi içerisine burada elenmiş unum var. Unumu böyle azar azar katacağım. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu katıyorum. Ve azar azar unumu ilave ederek güzel bir hamur yoğuracağım. Arkadaşlar, böyle baklava açamayanlar, çalışan arkadaşlarımızı da böyle düşünerekten bu tatlı tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı oldukça pratik ama gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tatlı oluyor. Mutlaka bayramda, normalde istediğiniz zaman sevdiklerinize yapıp ikram edebilirsiniz. Çünkü gerçekten yapımı çok kolay. Aa, kızım bu arada biz önce şerbetini hazırlayacaktık. Unuttuk. Neyse, hemen hamurunu yoğuralım. Arkadaşlar, önce şerbetini hazırlayacaktım ama ben hemen hamuruna geçtim. Şimdi hamurumuzu yoğurup hemen şerbetine geçelim. Ama siz unutmayın sakın. Önce şerbetini hazırlayın, sonra hamurunuzu yoğurun.
Şimdi hemen hamurumu yoğurup şerbetin başına geçeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere yumuşaklığını ve de kıvamını göstermek istiyorum. Böyle bu yumuşaklıkta, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Benim hamuruma şöyle klasik su bardaklarıyla üç su bardağı un artı iki yemek kaşığı dolusu un kattım. Siz yine de kontrollü olarak ununuzu ekleyin. Bazen kıracağınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne bir kaşık farklılık gösterebilir. Şimdi arkadaşlar hamurumun ağzını kapatacağım. Hemen şerbetimizi hazırlamaya geçelim. Şerbetimiz için iki yüz mililitre klasik su bardaklarıyla üç buçuk su bardağı toz şekerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Ve aynı su bardağıyla üç buçuk su bardağı da suyumu döküyorum içerisine. Ve şimdi ocağımın altını da orta ateşe açtım. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Burada da bir tatlı kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyum var. Limonumu da içerisine, limon suyumu da içerisine döküyorum. Ve şeker eriyene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra ocağımın altını kapatacağım ve şerbetimi ılınmaya bırakacağım. Evet, şimdi tatlımıza şekil vermeye geçelim. Fırın tepsimi yanıma aldım. Arkadaşlar içerisine hiç yağ sürmedim. Yağlı kağıt da sermedim. Böyle kenarda dursun. Burada irmiğim var. İrmiğimi genişçe bir tabağın içerisine döküyorum. Şimdi hamurumdan şöyle ceviz kadar bir parça alacağım. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir top hamur aldım. Hatta cevizden bir tık büyük diyebiliriz. Şöyle avucumuzun orta yerinde yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurumuzu şöyle silindir şekli verelim. Şöyle silindir şekli veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle tezgahımın üzerine alacağım. Bu arada tezgahımın üzerini temiz yıkadım. Temiz. Şöyle hafiften, çok fazla bastırmıyoruz. Tatlınızın bu kalınlıkta olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hafiften parmaklarınızla silindir şekli verin. Daha sonra şu iki ucunu böyle birleştirin. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra şekil vermiş olduğumuz hamurumuzu bu şekilde irmiğin içerisine atıyorum. Ve her tarafını şöyle gördüğünüz gibi her tarafını irmiğe buluyorum. Bakın. İşte bu kadar arkadaşlar. Şurayı iyice birleştiriyoruz. Daha sonra fırın tepsimin içerisine şöyle diziyorum. Ve tam ortasına gelecek şekilde arkadaşlar şöyle yakın almak istiyorum.
Bir adet böyle fındık batırıyorum. Şöyle. Badem de çok yakışıyor arkadaşlar. Ben bazen badem de böyle ortasına koyuyorum. Bugün evde badem kalmadığı için fındık koyuyorum. Fındık da çok güzel oluyor. Hiçbir şey koymayabilirsiniz de ama görsellik açısından ve tabii ki lezzet açısından da ağzımıza yediğimiz zaman fındık tadı gelmesi güzel oluyor. Ee, veya badem dediğim gibi. Şimdi ben bütün hamurlarıma bu şekli vereceğim. Daha sonra da irmiğe bulayacağım ve üzerlerine fındık batıracağım. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da pişince çıkartıp diğer işlemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, balparmak tatlılarım şu anda pişti. Hemen fırından çıkartma zamanı. Şöyle fırınımızı açalım. Aman da maşallah çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Çok sıcak, hemen bırakayım şöyle. Arkadaşlar benim fırınımda tam olarak kırk dakikada çok güzel bir şekilde altı üstü nar gibi kızardı. Şimdi sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Çok sıcak ama yine de göstermek istiyorum. Şöyle altı üstü böyle pembeleşip kızarınca tatlınız pişmiş demektir. Evet, tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. Böyle beş dakika kadar beklememiz yeterli olacaktır fırından çıktıktan sonra. Şimdi burada tamamen ılınmış olan şerbetimi üzerlerine gelecek şekilde böyle bir cezve veya bir kepçe yardımıyla gezdiriyoruz. Hepsinin üzerinin gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Böyle şerbetimin hepsini üzerlerine gelecek şekilde dökeceğim. Şerbetimin hepsini böyle gördüğünüz gibi üzerlerine gelecek şekilde gezdirdim. Şimdi arkadaşlar bu tatlımı soğuk fırının içerisine atacağım ve şerbetinin iyice çekmesini bekleyeceğim. Şerbetini iyice çektikten sonra isteğinize bağlı toz Antep fıstığıyla veya toz Hindistan ceviziyle üzerlerini tekrardan böyle biraz süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Denerseniz fotoğraflarını Instagram sayfamdan benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.